Hepinize selamlar. Eyes'ın yeni bir bölümünden merhaba. Ee, bir önceki videoda tek turda direkt bitirmeye çalışmıştık oyunu, başaramamıştık. Bugün e, umuyoruz bunu yapacağız. Şimdi şuradan açık olan bölümümüzü bulalım. Bir dakika. Heh. Ee, normal moddayız gene. Evet. Eyes'ın konusunu bilmeyenler için yirmi tane çanta bulup evden kaçmaya çalışıyoruz. Hemen hızlıdan başlayalım. Bugün umuyorum ki e, bunu başaracağız. Evet, güzel. üç tane hemen hızlıdan. Şurada gözümüz var. Testere var mı bakalım. Bir para daha çıktı. Testereyi de bulduk. Güzel. Başka var mı? Başka yok. Çıkıyoruz. Hemen şuraya bakalım. Güzel. Burada da yok. O piyanoya basmazsak olmaz. Şimdi ee, bir tane gözümüz var şu an. O, şuraya hemen girebilir miyiz? İyi, girdik. Hemen buradan bir tane aldık. Hmm, şu an büyük ihtimal soldan gidiyor. Şuradan hemen şu gözü alalım. Şurada da varmış. Bunu da alalım. Ee, on beş tane kaldı. Şu gözü de alalım. on altı, şey on dört. Hemen buradan seriden bitirip çıkalım. Ee, geçen sefer tam çıkış noktasında yakalanmıştık. O kötü olmuştu. Hemen şuradan aşağıya. Bu aşağıda mı? Evet, burada bir yerde. O zaman yukarı çıkıyoruz. Tamam. Şimdi şuradan başlayalım hemen. Hızlı koşmayı bu arada e, iyi bir noktada kullanmamız lazım. Yoksa e, karşı karşıya kaldığımızda çok sıkıntı yaşanabiliyor o konuda. Buralara giriş yok. Boş. Bura ışınlanmaya gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yok, burası o değil, yan oda galiba.
Testereyi bulmuştuk zaten. Şimdi burayı keseceğiz. Tamam, güzel. Kaç oldu? on iki oldu. Kaç abi? Burada ışınlanmamız var. Da nereye atıyordu onu hatırlamıyorum. Oo, ta ilk geldiğimiz yere attı ya. E, kafasına göre karışık atıyor. Şuradan devam edelim. Şunu alalım. Aşağı ineceğiz bu sefer. üç dakika oldu. Kısa bir şekilde bunu hemen bitirmek istiyorum. sekiz tane poşetimiz kaldı. Gözle kullanmayacağım. Burada mı? Abi şu an çok kritik bir yer. Ben şöyle geçeyim karşıya. Heh. Tamam. on üç, on dört, on, tamam. Şurada da oluyor bazen. Yok. Bir göz kullanalım. Şu an tam bizim önümüzde. Üst kata çıkarsa oldukça rahatlayacağız. Tam önümüzde şu an. Bir tane daha. Abi gitmiyor ya. Niye kaldı burada bu ya? Aa. Of. Normalde, e, her zaman yukarı kaçar ya da yukarı gider. Bugün hiçbir şekilde yukarı gidesi yok. Tamamıyla başımızın belası oldu burada. Hı, gitti, tamam. Şimdi şu gözü alalım. on beş, beş tane kaldı, az kaldı. on altı, dört kaldı. on yedi, son üç. on sekiz, son iki. Son iki. Abi şey kullanmasaydık keşke. on dokuz, son bir, yirmi. Arkadaşlar yakalanmazsak. Hayır, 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 hayır. Hayır, bu sefer olmaz, bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Abi hızlı koşmaya da süre var daha. Hadi, hadi.
on yedi saniye kaldı. Nereden geliyor bir görsem. Neyse görmesek de olur. Boş ver. Evet, yirmiyi topladık arkadaşlar. Ee, bu sefer yakalanmadan çıkışı yapacağım. Evet, yukarıya doğru gidiyor. Biz de yavaştan şöyle gidelim. Hızlı koşmamız var. En kötü durumda kaçışı yaparız diye düşündüm. Evet, bitiriyoruz. altı dakika. Evet. Evet. Oh, olamaz. Bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu. Şimdi onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya devam ettiği, hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesindeyim ve kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Evet. Ee, yedi dakikada altı dakika otuz iki saniyede oyunu bitirdik arkadaşlar. altı dakika otuz iki saniyede oyunu bitirdik. Ee, serinin devamını istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya like atıp yorumlamayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.